Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor muydu? Kalben bir sevgisi var mıydı? Bunu sorgulayacağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamanın niyetiyle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. E, bu arada kanalıma yeni gelen canlarım, hoş geldiniz, sefalar getiriniz. Eski dostlarımla beraber önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta kalan, evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Sizin oraya yorum yazmanız, beğenmeniz ve abone olmanız karşılığında cebinizde herhangi bir ücret çıkmamaktadır. YouTube'un algoritması da bu e, söylediğim eylemlerden dolayı e, bizi öne çıkartacak. Oradan ne kadar çok kardeşimize ulaşırsak ve ne kadar çok insan bizi izlerse e, bize para gelecek ve bunu da Allah rızası için <laughs> sokaktaki canlarımıza armağan edeceğiz. Lütfen, e, yani bundan öncesinde hiç söylemiyordum ki bir, bir önceki videomda da söyledim. Gerçekten ben çok talepkar bir insan değilim. Kimseden bir talebim olmaz. Lakin burada bir güzellik yapıyoruz sokak canlıları adına. Lütfen sizden rica ediyorum canlarım. Alma verme dengesini koruyarak e, hayatımızda ilerlersek inanın bana, yani yapacağınız küçücük bir eylem bile e, bu sistemin çalışmasına ya da e, bir canlıya katkı olacaksınız. Yani bunu da lütfen esirgemeyelim canlarım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjilere bakacağım. Sonra şu anda sizin dışınızda ne yapıyor buna bakacağım. Sizinle ilgili duygu ve düşüncelerine bakacağım. En sonunda size gerçekten çok sevgisi, yani kalben bir sevgisi mi vardı yoksa sizi kandırdı mı, bunu soracağız canlarım. Tamam mı? Şimdi e, önce kartlarımızın enerjisini temizleyelim canlarım. Evet. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dediğimizde deneyim geldi. Deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. E, aklınızdaki kişiye ciddi anlamda bir tecrübe kazandırmışsınız canlarım. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde tabiyet geldi canlarım. Bir kişiye veya duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantılı olarak bir kişiye veya duruma bağlanma dedi sevgili dostlarım. Yani aklınızdaki kişiyle evet şu anda aranızda e, bağlılık değil de e, anladığım kadarıyla bağımlılık enerjisini çok fazla çalıştırmışsınız. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde Bismillah iki tane geldi canlarım. Bakın bakın.
Salıverme geldi. Azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Hani sizin o bağımlılık enerjiniz var ya, bunu bıraktığınızda canlarım. Hani böyle bir kamyoncu ağzı vardır yani diyor, bırak diyor, e, bırak gitsin diyor. Gelirse senindir, gelmemişse zaten hiç senin olmamıştır e, diye bir söz vardı ya resmen. Bu insanı gerçekten enerjisel anlamda bıraktığınızda sevgili dostlarım, aşk geldi canlarım. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular dedi canlarım. E, lütfen evet, bu eğer bağımlılık enerjiniz varsa buraları şifalandırın canlarım. Yani gerçekten bir insan da sizi seviyorsa sizi kaybetmemek için elinden gelen çabayı sarf edecektir ki. Bakın bazen en büyük hatalardan biri de şunu yapıyoruz. Eee karşımızdaki insana bir yaşam alanı bırakmıyoruz sevgili dostlarım. Yani ne bizi özlemesine fırsat veriyoruz, ne sevmesine fırsat veriyoruz. E, o kadar yoğun duygularla onu besliyoruz ki e, yani burada ilişkinin dengesini bozuyoruz canlarım. Yani lütfen hani bunu da bir e, öz eleştiri yaparak e, kendinizi de değerlendirirseniz çok mutlu olurum canlarım. Şimdi gelelim mevzumuza. Şu anda aklınızdaki kişi sizin dışınızda, hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Aklınızdaki kişinin şu anda sizin dışınızda, yani siz de dahil olabilirsiniz. Yani şu an ruh durumunda, hayatında neler oluyor bakalım canlarım. Kupa onlusuyla açtık. Kupa onlusu tamamlanıp aile yuva olmaktır. Aşıklar, değnek kraliçesi, para dokuzlusu, değnek kralı. Bu insanla bu ruh eşi bağlantınız var sevgili dostlarım. Yine bunun da bırakamadığı bir şeyler var. Çözeceğiz şimdi. Neyi bırakamamış, ne yapamamış aklınızdaki kişi. Şimdi gel sen buraya. İletişimle ilgili bir durumdan bahsetti. Bakalım. Şimdi. Şu anda sevgili dostlarım, aile ve yuva ile ilgili bir uzaklaşılan bir süreçten bahset. Nedir bu uzaklaşılan süreç nedir? Burada sevgili dostlarım, yani hane ve yuva olarak gördüğü yer neresiyse burada bir kalp kırıklıkları, ya üçlü bir ilişki ya kalp kırıklığı yaşanmış ve bir uzaklaşmadan bahsetti. Aşkla ilgili ya e, aşık olduğu insan bilmiyorum, burada bir şeyler sonlanmış. Yani aşk hayatında bir şeyler sonlanmış. E, duygularının çok yoğun olduğu bir süreç içerisinde ve ben hani artık bir şeyleri özür dileyeceğim, bir şeyler yapacağım, yani bir özür dileyeceğim, bir şeyleri toparlayacağım dediği bir süreç içerisinde. Hayatında bakın e, ona yön gösteren, rehberlik yapan bir e, dişil enerjiden bahsetti aklınızdaki kişi. Ve burada nedir? Maske takılan durum nedir?
Şimdi canlarım, bu insanın kafası şu anda çok fazla karışık. Hayatında bir takım şeyler sonlanmış. Aslında bir zamanlar sonlanan şey bunun için bir başarıymış canlarım. Yine dedi ben dedi hayatımda dedi bir şeyleri eyleme dönüştürdüğüm zaman ben inanıyorum ki çok şanslı bir insanım dediği bir süreç içerisinde. Tensel anlamda beraber olduğu insanla ilgili de bir takım sorumluluklar alacağını söyledi. Ee, bir şeyi de böyle çok onun için kale gibi sağlam, vazgeçilmez e, duruşu olan bir şeyi de bırakmak istemediğini söyledi. Yine e, iletişimle ilgili hayatında birisiyle bir iletişime girecekmiş. Bu neyin iletişimi? Burada çünkü önünü göremiyor. Bir belirsizlik var. Şu anda dedi ben deli gibiyim dedi. E, hayatında e, var olan birisiyle büyük bir kavga yaşamış sevgili dostlarım. Şu anda ne yapacağını, ne edeceğini bilmiyor. Çok şuursuz bir durum içerisinde. Yine hane ve yuva ile ilgili bir şeyleri çocuk enerjisine bürünmüş. Nedir bu? Nedir? Evet. Şimdi sevgili dostlarım, burada ne yaşandıysa e, yine hane yuva ile alakalı olarak bütün akrabaların, yani burada bir sorumluluk alması, bir şeyler yapması gerekiyormuş. Bütün akrabaların dahil olduğu büyük bir kavga yaşanmış canlarım. Yani ya da bu kavga gün yüzüne çıktığı bilemiyorum. Şimdi gelelim bu mevzuların sizinle ne alakası? Belki sizinle paylaşmadığı durumları vardır, bilemiyorum canlarım. Şimdi gelelim sizinle ilgili duygu ve düşüncelerine. Sonra da gerçekten bu insanın size karşı sevgisi var mı? Bunu soralım canlarım. Bu arada canlarım, ayın on beşinde ücretleri güncellemiştim. Ee, sonra biliyorsunuz <laughs> vicdanlı hallerimi biraz e, bütün e, olumsuzluklara rağmen ücretleri aşağı çektim. Bilginiz olsun canlarım. Bakım yaptırmak isteyen sevgili dostlarım, lütfen şunu da araştırarak gelin. Yani bu işi yapan e, insanları da lütfen araştırarak gelirseniz çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Şimdi seanslarımı bu arada görüntülü olarak yapıyorum canlarım. Yarım saat ve kırk beş dakika olmak üzere iki bölüme ayırdım. Sizin için hangisi makulse, hangisi uygunsa ona göre gelirsiniz. Şimdi gelelim mevzumuza. Evet, aklınızdaki kişiyi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almayı, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi, siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Sizinle ilgili zihninden neler geçiyor bakalım. Şimdi burada bir yol ayrımından bahsettiği canlarım. Önünü göremediğini. Şimdi gerçekten özür diliyorum sizden. <laughs> Gerçekten özür diliyorum canlarım.
Şimdi gerçekten <laughs> özür diliyorum. İzmit'te alışkınız böyle kapıya şeye sipariş vermiştim, onlar geldi. Affınıza sığınıyorum. Şimdi birkaç dakikaya gelir. Bu arada evet kartlarımızı seçelim. <laughs> Gerçekten affınıza sığınıyorum canlarım. Şimdi mecbur hayatımızı da idame ettirmek zorundayız. Yani bu duruma şahit olun. Ben biliyorsunuz çok dikkatliyim. Çok böyle bu anlamda hani size hiçbir şekilde saygısızlık yapmak istemiyorum. Çok özen gösteriyorum ama bazen elimde olmayan şeyler oluyor canlarım. Şimdi şunu bir söyleyeyim <laughs> geleyim. Çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
Şurada yumurta var herhalde.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Tamam, ben alırım, hallederim.
Tamam.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. Canlar, canlar özür dilerim. <laughs> Gerçekten özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Şimdi böyle sizi de beklettim. Affınıza sığınıyorum canlar. Şimdi dedi ki sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimde e, aklınızdaki kişi burada bir beklentiyi çalıştırılmış ama beklentilerin karşılığı da alınamamış canlarım. Ama bu beklenti neyle ilgili bir beklentiydi? Bir tamamlanmak, aile yuva olmakla ilgili bir beklenti çalıştırmışsınız. Lakin bunun karşılığını alamamışsınız. Aklınızdaki kişi sorumluluk alma noktasında maalesef sorumluluk alamamış ve bu insanla yol ayrımına girmişsiniz sevgili dostlarım. Ve bir takım şeyleri zamana bıraktığınızı söyledi. Şimdi bu insan size evlilikle ilgili ciddi anlamda adaletsizlik yapmış. Ya size umut verdi, hani seninle evleneceğim ya da evliydiniz, evlilik içerisinde sorumluluk alacağını söyledi. Lakin bu insan diyor ki ben diyor şu anda önümü göremedim. Yani kafasında yarattığı bir takım korku, kaygı, endişeler varmış. Ve bu durum onu gerçekten çok üzdüğünü söyledi. Ben dedi hayatımda bir karar almam lazım. Bir şeyleri hayatımda kestirip atmam lazım. Lakin dedi burada tamamen çocuk enerjilere bürünmüş ve sizinle ilgili süreçleri de yani bu alması gereken kararı da zamana bırakmış sevgili dostlarım. Ve, ve şunu söyledi. E, bu insanın bakın belki hane ve yuva ile ilgili bir mahkeme süreci var, bilemiyorum. Yani bu durum sizin ilişkinizi etkiliyor. Ben dedi yine çok dengesizce davrandım. Bunun farkındayım dedi. Seninle tamamlanmam gerekirken bir yol ayrımına, yani burada da yol ayrımı, burada yol ayrımından bahsetti. E, yollarımızı ayırmak zorunda kaldık dedi ve sanki bu bir mecburiyetmiş gibi bunu söyledi sevgili dostlarım. Aslında bir kader birliğinizin olduğunu, e, Yani kendi duygularından ziyade şunu söyledi. Yani sizin bu insana karşı çok böyle e, anaç ya da babacan tavırlarla, yani sahiplenici, koruyup kollayıcı bir şekilde davrandığınızdan bahsetti canlarım. Aslında bir kader birliğiniz var, lakin önünüzü göremediğiniz bir süreciniz var. Neden önünü göremiyorsunuz? Neden görülmüyor? Neden? Neden? Çünkü burada sevgili dostlarım bakın. E, alma verme dengesini e, kaybetmişsiniz bu insanda. Yine aynı şeye geleceğiz. Yani burada sürekli beklenti çalıştırılmış ya, çok fazla fedakarlık yaptınız. Beklentilerinizi hiçbir zaman alamamışsınız. Resmen kırıntıyla beslenmişsiniz sevgili dostlarım. Yani ve iletişim konusunda da şu anda sağlıklı bir iletişim içerisine giremiyorsunuz anladığım kadarıyla. Peki kalben size karşı duyguları ne? Bunu soralım. Sonra da sizi sevip sevmediğini soralım canlarım. Bakın aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi kalben size karşı. Bu arada e, yeri gelmişken şunu da söyleyeyim sevgili dostlarım. Benim Kıbrıs'ta bir hocam var. E, sağ olsun, Allah razı olsun. E, bana gelen sevgili danışanlarıma rahmani anlamda bakım yapacak. Bunun için ücret talep etmiyor. E, sağ olsun, Allah razı olsun. Niye böyle bir şey? E, ben ondan destek alıyorum. Çünkü e, bu farklı bir ilim sevgili dostlarım. Ve bana gelen sevgili kardeşlerim de çok fazla dolandırılan, e, ilim sahibi olmadan, hani akıl sahibi olmadan fikir sahibi olunan insanlar vardır ya. Geçenlerde bir hanımefendi, yani bunu mutlaka anlatmak zorundayım ki hani bu örnekleri veriyorum ki ne kadar uyanışa geçersek sevgili dostlarım. E, hanımefendiye e, Süryani bir büyücüye gitmiş, yanlış bir işlem yapılmış ki onlar ifritlerle çalışırlar. E, kızcağızın üzerine musallatlar gelmiş ve kızcağız intiharın eşiğinden döndü. E, yani bunlar çok tehlikeli işler. Yanlış bir şey yaparsanız üzerine musallat alırsınız ve işiniz gücünüz rast gitmez. Bütün hayatınız alt üst olur. Lütfen yani benim hani insanlara burada hani derdim iki kart okumaktan ziyade insanların gerçekten farkındalık seviyesini yükseltmek istiyorum canlarım. Ki bana gelen kardeşlerime de iyi veya kötü ben hani kimseyi memnun etmek gibi bir şeyim yok. Ee, yine bir hanımefendi vardı. Hani bu işin e, yani bu ilmi siz bilin ki ona göre ilerleyin. Bir hanımefendi vardı yazın gelen. Yok aile dizilimi yapılarak üzerindeki büyüleri temizliyorum gibi bir safsata yapmışlar. Bunlar gerçekten çok farklı ilimler sevgili dostlarım. Yani yani herkese nasip olmaz. Bunun perdelerinin açık olması lazım. O yüzden lütfen hani ne kadar çok bilgi sahibi olursanız o kadar bu anlamda insanlar sizi dolandırmazlar. Ki bir sürü yine danışanlarımda hep şunu gördüm. Yani para talep edip e, paralarını alıp o insanları engelleyip ya da karşı tarafın işte telefonuna tehditlerle işte bu sana bu işlemi yaptırdı gibi e, inanılmaz e, işi çıkmaza sürüklüyor ve bu anlamda insanlar kandırılıyor. Lütfen şuna da itibar etmeyin. Yok üç günde kapına köpek edeceğim. Yok bilmem ne yapacak.
Yok şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi söylemlere de lütfen inanmayın sevgili dostlarım. Yani ve artık şu frekanstan da çıkın. Bu hayatta, evet bu hayatta bir şeyleri yaşıyorsak burada bir uyanışa geçmemiz gerekiyor. Hayatınızdaki insanlar sizin kapınızda e, çok affedersin yani köpek olmasına ya da bir şey olmasına gerek yok. Orada siz ilişkide bir şeyleri sağlıklı yaşayamadığınız için dengeler bozuluyor. Öncelikle bunun sorumluluğunu almak gerekiyor. Ki tabii bizim dışımızda negatif bir şeyler, hani başka insanlar, bunlar da e, olabilecek şeyler. E, olaya bütünsel bakmayı öğrenmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Sorunumuz neyse, evet mevzu şu. Sorunun kaynağı neyse bunu öğrenmeye, bu konuda aydınlanmaya niyet edin. Yani aklınızdaki kişinin hayatınıza gelip gelmemesinden ziyade siz orada o ilişki içerisinde neyi fark etmeniz gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor, buna odaklanın canlarım. Nedense bunu da bir söyleme ihtiyacı hissettiğim sevgili dostlarım. Yani gerçekten bu anlamda çok fazla kandırılan insan var. Allah esirgesin, Allah korusun. Şimdi mevzumuz burada, yine söylüyorum. İki tane kartı alıp da lak lak etmek değil. Biliyorsunuz canlarım, ne kadar çok şey bilirsek o kadar aydınlanırız. Evet, gelelim mevzumuza sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları ne? Kalben size karşı duyguları ne? Korkuları var bu insanın size dair. Bu insan iki kişi arasında kalmış sevgili dostlarım ve tercih yapması gerekiyor. Çok güzel bir dostluğunuz varmış, bir tamamlanma dedi. Evet, bu insanın hayatında bir karar alması gerekiyor ve şu anda yani kalbini sordum, yine aklıyla cevap verdim. Bakın yani direkt şeytan kartı geldi. Yani bu insanla aranızda negatif bir şeyler, Allah esirgesin, Allah'ım korusun. Ee, bir şeyler aranıza şeytanlar girmiş. Yani bu üçüncü bir enerji olabilir. Yine büyü olabilir, Allah korusun. Başka bir şey olabilir ama negatif bir unsur var aranızda canlarım. Şimdi bu insanın çok büyük korkuları var sevgili dostlarım. Ve bunu şu anda gizliyor. Şimdi bakın diyor ki benim diyor sana karşı diyor korkularım var ama bunu maske ediyorum. Neden korkuyorsun sen? Neden korkuyorsun sen? Ben dedi tamamlanmaktan, dünya evine girmekten dolayı bir korkum var dedi. Ben dedi iki kişi arasında kaldım. Burada bir tercih yapmam gereken süreç var ama bu tercihi yapabilmesi için de bu insanın güçlenmesi gerekiyormuş canlarım. Ben dedi seninle hani sevgiliden, aşktan ötede çok güzel bir dostluğunuz, çok sağlam bir dostluğunuz varmış. Yine şunu söyledi aklınızdaki kişi. Evet, size karşı duyguları var mı? Var.
E, ve size karşı bir eylemde bulunması gerektiğini ve gerçekten sana karşı çok derin sevgim de var dedi. Ve ben seninle tamamlanıp aile yuva olmak istiyorum dedi. Lakin bu insanla ilişkinizde etkileyen faktörler, yine söylüyorum sevgili dostlarım. Burada bir şeytanlık enerjisi var. Ya üçüncü enerjiler dahil olduğu ya yalan, dolan, ihanet, aldatma ile ilgili bir mevzunuz var. Bu sebepten dolayı evet bu insan için siz şansken şu anda bu insanın kafası e, inanılmaz şekilde karışık ve eyleme geçmesi gerekirken bakın size karşı hem bir adım atması gerekiyor hem de hayatında ona düşmanlık yapan kim varsa bunu kestirip atması gerekiyor. Ve şunu söyledi aklınızdaki ki aşıklar kartıyla beraber yıldız kartı. Yani bu insan gerçekten size karşı aşk duygusu var mı? Var. Ve bu insan bu duyduğu aşk duygusunu bir şans olarak görmüş sevgili dostlarım. Yani burada evet sevdiğini söyledi, duygularının olduğunu söyledi. Bir de ekstradan soracağız. Yani bu insan gerçekten sizi seviyor mu diye e, diye soracağız canlarım. Bakalım. <clears throat> Aklınızdaki kişi kalben, kalben size karşı bir sevgisi var mı? Bazı insanlar vardır hani e, evet size karşı duygusu var ama burada çıkarları söz konusu olur. O yüzden de e, seviyormuş gibi görünebilir. Gerçi kalbine baktık ama yine de dediğim gibi bir kez daha sormak istiyorum şimdi. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi size karşı kalben gerçek bir sevgisi var mı? Kalben gerçek bir sevgisi var mı? Kılıç onlusuyla açtı. Kafasıyla kavga ediyor. Şu anda gerçekten çok ağır süreçlerden geçiyorsunuz canlarım. Aklınızdaki kişiyle Allah yardımcınız olsun. Şu anda dengeler kaçmış. Bakın sevgili dostlarım, aslında başından beri anlattığı şeyi özet halinde bize tekrar kendisi söyledi. Dedi ki biz dedi ilişki içerisinde çok fazla insan dahil olduğu için bir çıkmazın içerisine girdik ve şu anda bir takım şeyleri sonlandırdık dedi. Ben hane ve yuva ile ilgili kafamda kavga ediyorum. Evet sen benim için bir başarısın ama burada bir tilkilik ve kurnazlık çalışmış. Neden böyle bir şey söyledin sen? Ben dedi istesem dedi burada bir şey var. İnanılmaz gereksiz bir özgüveni var. Yani istesem istediğim her şeyi elde edebilirim gibi bir söylemi var ama e, kendi o kadar çaresiz ki. Yani hani işkembeyi kübra <laughs> derler ya böyle yani savuruyor, şunu yaparım ama bazı insanlar var diye işte şunu yaparım bunu yaparım falan atar. Bu insan da resmen bu şekilde bir atışa geçmiş canlarım.
Yine kalben duygularını sormama rağmen dedi ki evet sana karşı duygularım var ama kafamda yarattığım korku, kaygı, endişeler sebebiyle şu anda önümü göremiyorum dedi. Bir e, araya gelmek, bir noktada buluşma noktasında e, adım atmada çok kendini yetersiz hissediyor sevgili dostlarım. Aranızda evet güçlü bir sevgi bağı var. Güç kartının anlamı hatta şudur. Der ki sevgi ego ve kibirden daha üstündür der. Gerçekten saf bir sevgisi var ama bu insan bu sevgiyi de hep böyle kitap arasında saklamış yani. Sanki e, niye böyle bir saklıyorsun? Neden saklıyorsun bunu? Neden saklıyorsun? Benim dedi bir öfkem, bir bir kavgam. Evet. E, şey de böyle hani e, nasıl söyleyeyim, kavga ederken de bir hışımla kavga ediyor. Severken de bir hışımla seviyor. Çok ilginç bir insan. Sen benim hayatımdaki en büyük yol göstericimdin dedi. Ve bu insan bakın e, yine söylüyorum, aranıza üçüncü enerjiler dahil olmuş sevgili dostlarım. E, sizin ona karşı hani kendi sevgisi, evet sevgisi var, derin bir sevgisi var, şu anda bunu saklıyor. Ama sizin sevginizden o kadar emin ki sevgili dostlarım. Şu anda bu insanla evli olabilirsiniz ya da evlilikle ilgili bir süreçte e, şu anda dengeleriniz tamamen kaçmış canlarım. Yine toparlayacak olursak sevgili dostlarım bakın. Bu insanın size karşı sevgisi var mı? Evet sevgisi var. E, ama güvendiği tek e, en büyük şey de sizin ona olan sevginiz. Yani sizin ona olan bağlılığınız. E, bu insan bunu cepte görmüş canlarım. Şimdi peki biz bu süreçte neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Peki biz bu süreçte neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Peki biz bu süreçte, biz bu süreçte, biz bu süreçte neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor canlarım? Nedamet geldi. Bakın. Aklınızdaki kişi şu anda ne yaşıyorsa gerçekten e, utanç duyuyor. Yaşadığı durumdan sevgili dostlarım. Şimdi bakın çok güzel bir duruma evrileceksiniz Allah'ın izniyle canlarım. Nedamet geldi, pişmanlık, üzüntü veya mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma dedi. Aklınızdaki kişi size ne haksızlık yaptıysa inanın burada bir pişmanlık enerjisi var. Hicap geldi, yine aynı şeyi anlatır bize. Onaylanmadığı veya hoş görmediğim bir durumun içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dedi sevgili dostlarım. Ve aranızda gerçekten kıskançlıkla ilgili bir mevzu gerçekleşmiş. Kaybetme korkusu bence bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh hali dedi. Ve bu insan belki bu kıskançlık duygusundan dolayı sürekli bir kontrol enerjisi içerisindeydiniz. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altına alınması dedi. Ve bu insanla geçmişin izleri geldi. Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugüne etkisi, geçmişte duyulan özlem ve anılar.
Ya bu insanla şu an ne durumdasınız bilmiyorum ama geçmişte çok güzel bir ilişkiniz varmış sevgili dostlarım. Şu anda bu süreçlerin tamamen alt üst olduğunu görebiliyorum. Enerjileri hissedebiliyorum. Lakin şöyle bir güzel yanımız var. Biz e, hakikat geldi sevgili dostlarım. Yani aslında bu ruhsal yolculukta da e, farkına varmamız e, gereken bir takım gerçeklikler var. E, gerçeklerle yüzleşme bir işin aslı esası hakikate er ya da geç ulaşmadır. Yani bu insan hakkında sır perdesi olan, gizli kapaklı olan ya da neyse bu ilişkinin sürecinde bu konuda bir e, gerçeklikle yüzleşeceksiniz canlarım ve bilge kartı geldi. E, bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi canlar. Bakın. Evet, aklınızdaki kişi size karşı yaptığı haksızlıklardan dolayı pişmanlığı var mı? Var. Bir uyanışa, bir aydınlanmaya geçmiş. Ee, Allah diyorum ki hani böyle gerçekten yolunuzu e, aydınlatmasına niyet ediyorum canlarım. Sevgili dostlarım. Okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup aşağı sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için. E, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Ben yaşam koçuyum sevgili dostlarım. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum. Canlarım, sağladığım katkılar için ücret almıyorum. Sağ olsun e, Rukiye Hocam da bize manevi anlamda e, bakımlarda destek olacak. Şayet bireysel bir bakım isterseniz sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan, WhatsApp üzerinden sevgili asistanım Aleyna ile iletişime geçerseniz çok mutlu olurum canlarım. Lütfen yazarak iletişime geçelim. E, aramayalım çünkü hani işimiz oluyor, derslerim oluyor, cart oluyor, curt oluyor. <laughs> Bölünmesin. Yani şu şey markete <laughs> alışverişi geldi, bundan bile utanç duyuyorum. Hani sizi böyle beklettiğim, şey yaptığım için tekrar affınıza sığınıyorum canlarım. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.